Her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Umarım anlaşılabilir bir şekilde, e, katkı olacak şekilde aktarabilirim bilgileri. E, daha başından e, toparlayamıyorsam. E, gerçekten hani e, nasıl e, lisana çevireceğimi, nasıl doğru kelimelerle sizlere aktarabileceğimi hiç bilemiyorum ve böyle bir şey gibi geliyor. Yani kelimeler çok kalabalık e, yapıyormuş gibi geliyor. Sanki hiç konuşulmasa daha güzel e, anlaşılacak ve aktarılabilecekmiş gibi geliyor tabii bana. <laughs> Siz de diyeceksiniz ki Mavili <laughs> ama ona ihtiyaç var. E, lisana söze. E, gerçekten hani böyle şey bir şey oluşamıyor. Zihin e, bu sabahtan itibaren e, fark ettiğim şey e, on beş Mayıs e, Çarşamba. E, <laughs> tarihi bildim bakın. Alkış bana. E, böyle bir düşünce oluşamıyor ve bir zihin kalabalığı yok ve e, çok ilginç e, fark ediyorum ki aslında var olmaya, yani aslında e, e, hayata devam edebilmek için e, zihnin e, kalabalığına ihtiyacımız varmış. Çünkü eğer zihin kalabalığı olmazsa şey yapamıyor insan. Yani e, her şey, bütün anlamlar uçuştuğu gibi hem de e, yani çok şey oluyor. Böyle nasıl diyeyim hani e, muazzam bir uçuş tabii ama hani e, e, yere de konmak gerekiyor ya da demirlenmek de gerekiyor ya, öyle bir şey diyebilirim yani. Ee, insan e, insan e, o düşünce akışının büyük bir çoğunluğu tabii ki zihinden oluyor. Yani monolog şeklinde oluyor aslında. E, bazen e, e, bir abinin dediği gibi diyaloğa da girişiyoruz zihindeki monologla. E, fakat bu durduğunda e, sanki böyle şey oluyor. Yani o dışarıdaki gaye, dışarıdaki amaç, dışarıdaki her şeyde durmuş oluyor ve insan şey yapıyor böyle boşluk içerisinde yani. Kafamın içi de böyle boş, böyle tin gerçekten buradan Türkiye'ye yol olur yani. Ee, çok e, özel bir süreçteyiz ve birçoğumuz e, çok büyük bir hız içerisinde ani kararlar ve e, o kararlar sonucunda yeni e, sayfalar açıyor ve açacak. E, daha da açacak çünkü daha da hızlanacak, yani giderek hızlanacak. E, dünyada olan biten her şey şu anda, gerçi dünyayı çok takip etmiyorum ama çok yoğun bir hızla, yani bugüne kadar da zaten öyleydi ama şu anda yani çok daha hızlı bir şekilde e, e, gelişecek ve oluşacak. Dünyada birçok birçok ıım, aslında kadınla bağlantılı olan ve e, insanla da tabii ki bağlantılı olan e, gizli kalmış, bilinen ama bilinmesi istemeyen birçok şey ortalığa dökülecek. E, ben e, iki günden beri çok yoğun yine mesai yaşıyorum. E, İlk günü, yani bir gün önceki e, deneyimimde yine büyük bir devasa bir U F O vardı. Üstü kubbeli. Yani iki tane şey vardı, böyle bombesi vardı. Böyle bir tanesi böyle kubbe, diğerisi de böyle daha yayık bir şekilde e, oval, çok devasa bir e, U F O'ydu. Çünkü çok şaşırdım gördüğümde ve çok garip işaretler yapıyordum ve onlara dedim ki bugün değil. <laughs> Bugün değilse hangi gün bilmiyorum da öyle söyledim yani. Bugün değil. Ve ama insanlara çok acayip şeyler anlatıyordum ve kendi kendime durup diyordum ki ben bunları nereden biliyorum? Böyle çok şimdiki gibi değil mesela, laf kalabalığıyla değil. <laughs> Daha böyle net cümlelerle belirli şeylerin sanki özetini verir gibiydim ve diyordum ki hani bu çok basit kalmadı mı yani, bunu anlayacaklar mı? Ama seri şekilde devam ediyordum insanlara anlatmaya. Böyle çok değişik el hareketleriyle, sanki şimdi değişik değil gibi. Daha doğrusu daha çok işaret dili gibi hareketlerle ve sözsel olarak anlatıyordum. Bugün de dünyamızda yani oluşan olan bir garip olaya yine şahitlik mi ettim, içinden bulundum, çok anlayamadım. Kadınlarla ilgili, kadınları yani böyle çok da hoş olmayan hani cinsel ticaret amacıyla kandırılan dünya güzeli kızçelerin yaşadıklarına hem şahitlik yapıyordum hem de galiba biraz da müdahale yapmış olabilirim. Bu gibi şeyler gördüğümde dünyada daha sonrasında, yani olmadığından değil ama çok garip şeyler açığa çıkıyor. Ve bunlar daha çok açığa çıkacak ve bu yani şu anda sıradan ve rutin gibi gözüken, özellikle kadın bedeni üzerinden yapılan bu cinsel e, ticaret, cinsel ticaret e, e, çok daha yoğun bir şekilde, nasıl diyeyim, hani alkışlanır ve sıradan bir şekilde ya şimdi böyle hani kabul görüyor, görüyor. Ne kadar kim ne konuşursa konuşsun yani normal bulunuyor. Ama bu artık değişecek ve çok büyük bir hızla değişecek. Ee, sebebi e, yönetimde, e, e, yönetici kadrolarda daha yoğun bir şekilde e, hem kadınlar yer alacak. Sebebi derken tek sebebi bu değil tabii ki, dünyanın değişiyor ve dönüşüyor olması. E, ama dengelerin de değişiyor olması, çok yoğun bir şekilde kadınlar söz sahibi olacak ve e, dünyada da artık bu şekildeki bir ticaret ve bu şekilde bir e, göz göre göre kullanılan kadın bedeni ile ilgili çok ciddi e, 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 ciddi e, önlemler de demeyeceğim yani, hani nasıl diyeyim, değişiklikler yaşanacak. Çünkü kadın zaten e, farklı bir akla uyanıyor ve gerçekten bedeninin ne kadar önemli olduğuna, bu bilge bedenin ne kadar değerli olduğuna e, yoğun bir şekilde uyanıyor ve uyanacak. E, bence çok önemli bu. Çünkü kadının e, cinsel ticaretle bu şekilde yoğun bir şekilde kullanılıyor olması e, e, Kadın bedeninin aşağılanması dünyada, belki kadınlar da bunu yapıyor, yani kendi çıkarları için bedenini kullanıyor ve bu bir sisteme dönüşmüş ve bunun altında ve daha sonraki sürecinde de çok ciddi sonuçları var aslında. Kadına hissettirdiği ve kadınlara hissettirdiği ve sonra da dayattığı birçok şey var. Bu çözüldüğünde ve bu fark edildiğinde kadınla ilgili, kadın kendisiyle ilgili, bedeniyle ilgili birçok gerçeğe uyanacak ve çok değerli bir süreç bu. Hep, hep söylenen gibi yani erkek yoğun bir uyanışta elbette ki düşünsel olarak farkında olacak. Nasıl kurulu sınırlar içerisindeki sisteme mantık adı altında hizmet ettiğini fark ederek düşünsel olarak uyanacak. Kadınsa bedenine uyanacak. Çünkü kadın bedeni erkek bedenindeki hücrelerle, yani daha doğrusu bedenleri ve formları oluşturan hücrelerden çok daha farklı çalışıyor. Yani birbirinden farklı çalışıyor ve kadın bedeni gerçekten hani yaratımın kilit noktasındaki ve görünenin kilit noktasındaki çok değerli e, yansıtıcı e, anten, ekranlar kadın bedeni. Daha önceden de belirtmişlerdi. Bizim zannettiğimiz gibi aslında bedenin bu şekilde bir cinsiyeti yok. Cinsiyeti bizler tam da böyle deminki söylediğim gibi oluşarak, oluşturarak ya da aslında yüzeysel bilgilerle bu bilgilere beynimiz yeterince çalışmadığı için gerçeklik saydığımız için e, sınırlar içerisinde kimliklendirdik bedenleri de ve hatta rollerimizi de daha sonrasında. Şimdi önce temelden başlayacağız. Beden aslında bizim zannettiğimiz gibi bir cinsiyet ayrımına sahip değil. Sadece beden hücreleri erkekte ve kadında ve ama aynı anda da her bedende, yani her kadın aynı değil, her, her kadın bedeni, her erkek bedeni de aynı değil. Hücreler e, üretim için ve yaratım için her bedende, görünür olan her bedende e, çok farklı işleyiş içerisinde. Şimdi e, bunu biz çok daha güzel algılayacağız. Yani e, cinsel kimliğin ötesine geçerek e, bedenin değeri, bedenin mucizevi zekası ve beden yoluyla açığa çıkan her şeyin ne kadar e, bedeni ve bedenden olduğunu ilgilendirdiğini, bedeni ilgilendirdiğini ve bedenden olduğunu e, daha çok idrak edeceğiz. Kader kusursuzdur diyorum son zamanlardaki hep Instagram paylaşımlarımda da. Kusursuz bir sistem var gerçekten. Kusur arayan ve çabayla bunu anlamaya çalışan, e, kurgu içerisindeki ve e, ezber bilgilerle sınırlar içerisindeki e, yine bizi dünyaya aslında hem bağlayan hem de aslında hizmet etmek üzere dizayn edilmiş olan e, zihin çok e, özel bir işleyişle e, bizi o alanda e, tutuyor ve tutması da lazım. Fakat süreç içerisinde şimdi e, Biz bedenin mucizesine uyandıkça, bu farkındalık arttıkça seninle yansıyan dünya, senden yansıyan dünya ve bununla beraber hani e, kusur arayan, bilgi öğrenmek isteyen, çabaya giren zihin de dönüşecek ve dönüşüyor. E, aslında her şey yazıldı, sonsuz seçeneklerle birlikte orada duruyor. Yani orada duruyor. Sen hani diyorsun ki ben neyi değiştirebilirim? O zaman cüz irade. Ben de diyorum ki zaten her olan senle birlikte görünür oluyor ve eyleme bürünerek bir nevi gerçeklik boyutuna, yani dünya boyutuna inmiş ve görünmüş ve e, olmuş oluyor aslında. E, e, ve biz ama bütün olanı da sonra yine dönüp zihinle değerlendirip zihinle e, algılamaya çalıştığımız için de e, bir yanılsama içine giriyoruz. E, bir ben oluyor, bir kişilik, kimlik oluyor cinsiyetten başlayarak. Daha sonra da işte hikayelerimiz, ka- karakter e, yarışına giriyoruz falan. Karakterlerimizi, daha doğrusu karakter dediğimiz şey öğrendiğimiz ve bizim için değerli olan, gerçek saydığımız huylar, işte alışkanlıkları karakteri olarak tarif edebiliriz. Hepsini birleyerek bir ben, bir kimlik ve bir bireysel bireysellik yaratmış oluyoruz ya da daha doğrusu yaratmış değil de onu varsayıyoruz. Ama oysa her şey bütünsel ve bütüne hizmet ediyor ve zaten yazılı olan bir kader ve bir sistem var sonsuz seçeneklerle birlikte ve sen aslında hani ha, neyi seçersen seç, seçtiğini varsayarsan say, yine de aslında her daim ve istisnasız bir şekilde kaderin içerisindeki yazılımdasın. Değerlendiren zihin arada çıktığında, aradan çıktığında mucizevi kusursuz kaderi görme, şahitlik etme ve seninle birlikte olduğunu, oldurduğunu görme ihtimali de doğmuş oluyor. Boyutlarla ilgili yani e, tabii ki bununla dalga geçenler var. Tabii ki e, çabaya girip ben de ben de diyenler var. Fakat bu hani böyle bir reçeteye koyulacak bir şey o e, değil. E, aynı anda da hani dalga geçenler de henüz daha anlayamadılar. Çünkü hani beyin kapasitesi o kadar açılmayınca anlayamazsın. Bunu bir çabayla da yapamazsın. Bu çok enteresan bir şey. Boyutlar. Boyut aslında insanın gerçekten beyin kapasitesi, kapasitesiyle ilgili. Beyin kapasitesi açıldıkça gördüğün ve dolayısıyla da yorumladığın dünya veya da dünyalar ve ya da evren tamamen farklı farklı açılardan ve artık çok sabit olmuyor. Yani çok sabit değil, bu böyledir diyeceğin bir dünya ya da böyle bir gerçeklik ya da bir bilgi aslında o anlamda üçüncü boyuttaki algıladığım gibi yok. Bu çok değerli, yani en değerli ipucu.
Gördüğüm olayları, kişileri ve durumları ama böyle farklı açılardan değerlendirmek gibi değil, analiz etmek gibi hiç değil boyutların boyutların bedenle açılması, yani beyin kapasitesinin açılması aslında. Gördüğünüz herhangi bir şeyi, yani nasıl diyeyim, hani geçmiş diye bir şey yok, gelecek diye bir şey de yok. Anın içerisinde çeşitli farklı şekillerde ve çeşitli farklı algılarla, kapasiteyle ve aslında aynı hikayeymiş gibi gözüküyor ama hikayenin farklı versiyonlarıyla deneyimleyen, farklı versiyonlarını deneyimleyen seni izlemek ve aynı anda da oyunun içine dahil olmak çok enteresan. İşte bundan dolayıdır ki bizim geçmiş gibi algıladığımız, karma gibi algıladığımız kayıtlar birçok insan şu anda beşinci boyut aşamasında olduğu için siliniyor. Çünkü üçüncü, dördüncü boyuttaki algıladığım beyin kapasitemle e, algılamaya devam edersem sabit gerçeklerim var orada. Yani benim işte e, ninemin ninesinin yaptıkları var, karmalarım var, falan falan var, geçmiş hikayelerim var. Ama oysa her şey an içerisinde sadece farklı bakış açılarıyla ve aynı anda da daha doğrusu farklı versiyonlarıyla devam ettiğini gören insan gösteriyor. Ve böylece karma diye algıladığımız ya da geçmiş diye algıladığımız kayıtlar hızla etkisini yitiriyor. Çünkü bu şekilde beyin kapasitesi olan bir insanda duvarlarla örülü bir geçmiş ya da e, sabırsızlıkla ya da heyecanla beklenen bir gelecek yok aslında. Her şey aynı anda oluyor ve sen tam merkezinde olarak her şeyi gözlemleyip şahitlik edip sen yoluyla deneyime dönüşüyor. Yani bu çok enteresan. Ne kadar anlatsam da büyük ihtimalle çok belki çoğu çok kişinin hani böyle anlamaya çalışıyoruz. Aslında bıraksak anlayacağız da ya da sırası geldiğinde. Çok değerli, çok özel yorumlarınız var. Tabii ki hepsini bakamıyorum, hepsini göremiyorum. Ben de son süreçte böyle bir durdum yani. Yani durmak gerekiyor. Zaten hani öyle kendiliğinden oluyor. Çok önemsediğim bir yorum vardı. Ona cevap vermek isterim. Yani bu şey gibi değil. Tekrar edeyim, yani bu yorumlar beni hani bir de böyle söylüyorsunuz. Hani işte millete, insanlara kızıp da bize video çekmemezlik yapma, işte üzülüp de öyle bir şey canlarım benim. Bu bir görev. Bu öyle bir şey değil. Tabii ki söylediklerim var, söylemediklerim var. Benim hayatımda da devam eden çok güzel her şey, onu bilin yani öyle kaygıya gerek yok ama hani böyle bir şey değil. Ben ama her bir yorumu gördüğümde hani çok kıymetli buluyorum. Şöyle söylemiş bir arkadaşımız, diyor ki tribüne oynuyor gibisin. Hani durup durup ya Türkleri ya da işte Alevilerle ilgili bir şey söylüyorsun. Yani bunu ne manada söylediğini çok anlayamadım. Çünkü hiçbir çıkar şeyi olmadan hani ben YouTube'u da Instagram'ı da yapıyorum. Yani tribün Alkışlasa yani e, eyvallah deriz. E, küfredene de eyvallah dedik bugüne kadar. Hani bir çıkar, bir beklenti olmadan verilen bilgilerle ilgili ne gibi bir şey olabilir ki? Yani e, onun da gönlüne sağlık, ne diyeyim. E, sadece şunu söylemek istiyorum. Yani bununla birlikte söyleyeyim. Hani cevap o yüzden vermek istedim. E, e, bunu söyleyen ve hani bu şekilde e, kızanların büyük bir çoğunluğu şey oluyor. Yani Türk değil. Yani kendini öyle görüyor. <laughs> Türk değil derken. Yani ya işte başka bir e, milletten olduğunu düşünüyor ya da söylüyor. E, ben de zaten hani e, şey diyorum, millet diyorum bakın yani ne desem ne, bilmiyorum nereye çekiliyor yani. E, ne de şey e, Alevi de değil belli ki. Hani Alevi olmak ya da Türk olmak meselesi de değil bu. Birazcık dünyadaki e, dünyadaki sisteme ya da ne bileyim ben akışa, hislerinize bakın biraz. Çünkü benim arkadaşlarım bana ulaştırıyorlar. Başka kanallık yapan, başka dünyadaki e, e, rehberler de ya da bize rehberlik eden insanlar da Türkiye'den ve Anadolu'dan bahsediyor ve bu genden bahsediyor ve bu topraklardan bahsediyor cancağızım. Yani e, dediğim gibi siz beni alkışlasanız da eyvallah, küfür ediyorsunuz ona da eyvallah diyoruz. Ne diyelim yani, öyle olmasa e, diyelim ki işte e, bir beklentim olmadı ki ben yorumları da kapatmıyorum, rahatça yorum yapın, istediğiniz gibi ifade ediniz diye <laughs> böyle bir şey e, düşünmeniz aslında gönlümü incitir. Çünkü hani birazcık daha gönülden bakmak güzel olabilir. Bizim topraklarımız çok özel topraklar. Dünyanın yani aslında evrenin kilit noktası olan Anadolu'dan bahsediyorum. E bahsetmeyeyim mi? Yani söylüyorlar. Mantisler söylüyor, Siriuslar söylüyor. Şu anda çok büyük bir ekip bizim türümüzü takip ediyor ve bizim türümüzle irtibat halindeler. Bizim bilincimizin, yani daha doğrusu beden frekansımızın yükselmesiyle birlikte beyin kapasitemiz artıyor ve böylece diğer varlıkların varlıkların gözlemlenmesine de sebep oluyor. Çünkü alan açılıyor, kapı açılıyor, görünür oluyoruz ve onlar da görünür oluyor bize. Anadolu tüm evrenin kilit noktası ve bu gen de öyle. Türk demeyeyim, hani Kürt diyeyim. Kürt dersem bu sefer Türkler kızacak. Biz millet olarak çok özel bir milletiz. Tıpkı cinsiyet gibi canlarım benim. İsteyen istediği kadar kızabilir. Cinsiyetten başlayaraktan diğer her şey e, sonradan oluşmuş kimliklerdir. Bu kimliklerin hiçbir tanesi aslında bütünü, e, bütünü nasıl diyeyim size e, yansıtmaz ve zaten isimdir ve zaten öyledir, yani sonradan oluşmuştur. Özü bu gendir ve bu millettir. Yani sen sonradan doğduktan sonra hangi aileden doğarsan kendini orada zannediyorsun, o zannediyorsun. Mesela benim bir Bektaşi ailede doğup da kendimi Bektaşi zannetmem gibi.
E, kadın bedeninden e, dünyaya gelip ya da dünyada görünür olup e, sonra kadınla ilgili e, yaftaları, yargıları, e, doğruları, yanlışları, ahlaki değerleri, sınırları öğrenerek kendimi bir cinsiyetle sınırlamam gibi öğretilmiş bilgidir. Kendimi bir Bektaşi zannetmem e, ya da senin kendini bir Sünni zannetmen aynı şey. Bu hangi ailede, hangi toplumda, hangi ortamda büyüdüysek bununla ilgili bilgiler ediniyoruz ve bunu gerçeğimiz zannederek bir kimlik oluşturmuş oluyoruz. Ama özün bu değil, öz bu değil. Özün beden de dahil olmak üzere en temelden beri zannettiğimiz gibi bu şekilde bir cinsiyeti yok ve zannettiğimiz gibi böyle milletlere ayrılarak, dillere, dinlere ayrılarak bir özümüz yok. Özünde bu bedeni, bu formu geliştirmek, dönüştürmek, evrimleştirmek için e, görünür olduk ve bizimle görünür oluyor. Şimdi bize daha önceden öğretilmiş olan her şey aslında benim için çok geçersiz. Çünkü bunu söylüyorum çünkü Bektaşilikle ilgili neden söyledim birçok şeyler var da bu bir yol ve gerçekten bu yolda beni iyi hissettiren birçok şey var. Özellikle benim kadın kimliğimle ilgili tutundum. Bazen de öyle söylüyorsunuz, feministliği bırak falan diyorsunuz. Çok haklısınız yani. Ee, <laughs> ama feministsek sayenizde olmuşuzdur yani. <laughs> Bu kimliği kabul ettiren ve e, bu ayrıştırmayı e, yapan temelde e, hepimiziz. Yani erkekler de e, buna dahil, en çok erkekler dahil hatta. Yani savunma mekanizmasıyla belki de feminist olmuş olabilirim. E, doğrudur. Fakat şimdi onu da gözlemliyorum ve kendime gülümsüyorum. E, elbette ki ama en birinci e, içimdeki hissettiğim ve başka boyutlarda da e, imdat dediğinde en hızlı koştuğum ve her şeye gerçekten bazen hatta fazladan fazladan burnumu sokmamın sebebi kadınlardır. Çünkü kadınlar da tıpkı Anadolu gibi, tıpkı bu gen gibi varoluşun çok kilit noktasındaki çekirdeğidir. Kadın dönüştüğünde kadın bedenini ve kadına yüklenen o kimlikleri fark ederek bundan özgürleştiğinde tüm insanlık özgürleşecek. Erkekleri doğuran ve büyütenler de kadınlardır. Yani bunu da böylece açıklamış olayım. Çok seviyorum. Size aslında sataşmayı da seviyorum. Bu yorumları da çok seviyorum. Sizin de bana bazen böyle sataşmanızı da seviyorum. Ee, yani bunları dert edip e, üzülüp de e, geriye çekilmiyorum. Sadece hani gerçekten bazen o kadar yoğun bilgiler var, o kadar yoğun şeyler yaşıyorum ki. İşte bakın bir sürü kalabalık yaptım. Dey dey. <laughs> Umarım katkı olur bu enerji. Umarım sizi motive eder. Umarım kadınlar gerçekten bedeninin değerinin farkındadır.
Sizler herhangi bir çıkar, herhangi bir beklentiyle ilgili erkeklerle birlikte olduğunuzu fark ederseniz eğer çok daha yoğun bir şekilde bu süreci e, hızlandırarak atlatacağız sevgili kadınlar. E, bakın erkeklerin bunu yapma sebebi birçok şey, aslında neredeyse her şeyi yapma sebebi temelinde biz olabiliriz. Bunu fark etmemiz çok değerli bir katkı olabilir sürecimize. Çünkü gerçekten bunu ne bir çabayla yapıyoruz ne de bunu durdurabilecek herhangi bir çabayla durdurulabilecek bir durum değil bu. Sistem şu anda kendi kendine işliyor ve giderek hızlanacak ve insan kendini doğuracak ya, işte beşinci boyuta çok yoğun bir şekilde kitleler halinde Haziran'dan sonra özellikle doğacak. Demiyorum herkes, denmiyor herkes. <laughs> Üstüne alınıp kızanlar da oluyor. <laughs> Bende bir şey yok diye. Tamamdır. <laughs> Hepinizi gerçekten çok çok sevgiyle kucaklıyorum ya. Muhteşemsiniz ya. Hani bu mecraya da şükrediyorum. Ee, öyle işte bir dönem böyle bir internet sistemim çöktü ve ne kadar kıymetli olduğunuzu, hani böyle bu iletişimin ne kadar değerli olduğunu ben hep söyledim gerçekten. Hani eğer sizler olmasaydınız gerçekten, o söylüyorlar ya, teşhis falan koyuyorlar, e, şizofreni bilmem neler neler, ne, ne isimler, hastalık isimleri söyleniyor. E, haklı olabilirler o anlamda, haklı olabilirlerdi. Eğer sizler olmasaydınız, sizlere bu mesajlar ulaşıp sizlerle bir araya gelip bu iletişim kurulmasaydı gerçekten kim bilir hangi tımarhane koğuşunda olacaktı Mavili falan falan yani. E, durumlar budur. Kendinizi hiç kimseyle, hiçbir şeye gerçekten zorlamayın. Siz zorladığınızda sistem ona göre çalışıyor. E, zaten e, kader muhteşem ve kusursuz şekilde çalışıyor. Fakat zihne atılan e, virüsler var. E, zorladığınızda işte siz aslında o virüse dahil oluyorsunuz. Serbest bırakın, gözlemleyin. E, sizi iyi hissettiren alanlarda mümkün mertebe iyi hissettiren insanlarla birlikte olmayı tercih edin bence. Bu mümkün çünkü gerçekten mümkün. Hepinizi şöyle o kocaman sevgiyle kucaklıyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. E ne diyoruz? Hal böyle böyle. Elbette ki halden anlayana. Eyvallah.